Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarının vazgeçilmezi, ister yoğurtlu, ister zeytinyağlı kıymalı biber dolması yapıyorum. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Önce biberlerimi hazırladım. Biber sevmeyenlere kabakla yapıyorum arkadaşlar. İkisini bir arada yapıyorum. Kimse mağdur olmasın. Biberlerimin içlerini çıkarttım. Şöyle kabaklarımı da güzelce kabuklarını soyduktan sonra küçük bir çay kaşığı yardımıyla içini çıkartıyorum. İçini çıkarttıktan sonra arkadaşlar içlerini ziyan etmeyin. Bunlarla da mücver çok güzel mücver oluyor. Bu şekilde değerlendiriyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilir. Bildirim zilinizi açarsanız yeni yükleyeceğim videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Önce pirincimi hazırlıyorum. Şöyle üç su bardağı, dört, beş su bardağı pirinç hazırladım. Pirinçlerimi iyice e, iç, bulanık suyu gidene kadar, duru suyu kalana kadar ovarak yıkıyorum. Kenara aldım. Şimdi iç malzemelerini hazırlıyorum. Bir tane büyük boy soğan hazırladım. İçine koymak için dört tane domates hazırladım. Domateslerimi yıkadım. Bir tane de büyük domatesi kapak yapmak için kenara alıyorum. Maydanoz, bir demet maydanoz hazırladım. iki yüz gram kıymamı pirincime ilave ediyorum. Ben kıymalı yapıyorum arkadaşlar. Dilerseniz küçük etli de yapabilirsiniz. Zeytinyağlı da yapabilirsiniz bu tariflerle. Hangisini seviyorsanız, elinizde hangi imkanlarınız varsa o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle maydanozlarımı ince ince doğruyorum yıkadıktan sonra. Benim yemeğim arkadaşlar yirmi kişilik. Ee, sizler e, daha az yapabilirsiniz, daha fazla yapabilirsiniz. Bu malzemelerim benim yirmi kişilik e, yemek hazırladım. Şöyle maydanozumu doğradıktan sonra malzemelerimin üzerine ilave ediyorum. Domatesimi şöyle hazırlıyorum. Biberlerimin ağzını kapatmak için şöyle göz kararı orta büyüklükte doğruyorum. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız, videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Domateslerimi bu şekilde bu büyüklükte doğradım. Bir kenara alıyorum.
Şimdi soğanımı e, rondodan çekeceğim arkadaşlar. Çok büyük olsun istemiyorum dolmamın içinde. Şöyle hepsini rondomun zarara gelmemesi için hafif küçültüyorum. İnce ince elinizle de doğrayabilirsiniz. Ben biber dolmalarım çok güzel oluyor arkadaşlar. Herkesin beğeneceğini düşünüyorum. İster soğuk yiyebilirsiniz, isterseniz sıcak olarak yiyebilirsiniz arkadaşlar. Zeytinyağlı olduğu için her iki şekilde de tüketebilirsiniz. Domateslerimi rondodan çekiyorum. Bu şekilde domatesi bol olursa arkadaşlar daha güzel oluyor.
Oo, İsrail'e her yerden vuruyor vallahi.
O yüzden biraz fazla koydum domatesini. dört tane büyük domates kullandım. Bir su bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Yemeklik zeytinyağı kullandım. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Bir, bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. üç tatlı kaşığı nane koyuyorum. Nane çok güzel bir aroma veriyor arkadaşlar. Tuzunu ilave ediyorum. dört tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Her bir su bardağı pirince bir tatlı kaşığı tam dolu olmayacak şekilde tuz koyuyorum. Ben nar ekşisi kullandım arkadaşlar. Çok lezzet verdi. Herkes çok beğendi bu dolmalarımı arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. iki yemek kaşığı nar ekşisi koyuyorum. Tam dolu olmayacak şekilde iki yemek kaşığı salça koyuyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Elimle daha güzel karışıyor. Şöyle iyice bir yoğuruyorum. Etini, baharatlarını hepsini birbirine karışmasını sağlıyorum. Bakın şimdiden görsel olarak da çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hazırladığım biberlerimin içlerine dolduruyorum. Biberlerimin e, bakın nasıl dolduruyorum. Sizlere bunun püf noktalarını göstereyim. İçinin sıkış olmaması için tam doldurmuyorum. Parmağımla iyice bastırmıyorum arkadaşlar. Pirinçleri rahat dolduruyorum. Ağzını kapatarak tencereye diziyorum.
Şöyle rahatça hiç e, sıkıştırmadan sadece hafif elimle düzeltiyorum. Tam doldurursanız, sıkı sıkış yaparsanız içindeki pirinçleriniz sert olur arkadaşlar. Ağzına bir tane domates kapatıyorum. Tencere kenara alıyorum. Kabaklarımı da şu şekilde içlerini tuzluyorum. Kabaklarımın biraz e, biber gibi olmuyor tabii, kabukları kalın olduğu için tuzluyorum. Tuzsuz olmaması için. Yine aynı malzemeden tam doldurmuyorum. Bir kaşık yardımıyla kabaklarımın içine biraz iç malzememi koyuyorum. Ağzını küçük bir domates kapatarak şu şekilde yerleştiriyorum. Tencereme sosumu hazırlıyorum. Önce hazırlıyorum ki üzerine ayrı bir kapta hazırlamaya gerek olmuyor. Bir yemek kaşığı salçayı, bir tatlı kaşığı kırmızı acı biber, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Malzemelerini hazırladıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Hepsini şöyle bir karıştırdım. Üzerine biraz sıcak su koyarak inceltiyorum. Her tarafının tencerenin yayılmasını sağlıyorum. Hazırladığım dolmalarımı bu şekilde sıralıyorum. Hem biber hem kabak yaptım arkadaşlar. Kabak sevmeyenler biber yesin, biber sevmeyenler kabak yesin diye bu şekilde kimseyi mağdur etmeden hazırlıyorum. Dolmalarım hazır. Şimdi üzerine sıcak su koyuyorum. Hafif dolmalarımın üzerine serpiştiriyorum. Bir çay, bir su bardağı sıcak suyumu şöyle önce bir dolmaların üzerine hafifçe serpiştiriyorum. Sıcak suyun devamını e, biberlerin arasından şu şekilde yarısına gelecek şekilde döküyorum. Bakın suyunu çok yüksek tutmadım. Ya, e, dolmalarımın yarısına kadar geliyor. Öyle tamamen doldurmuyorum. Biberlerin içine çok fazla kaçmaması için. Benim biberlerim bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Bakın gör-, görsel olarak çok güzel görünüyor. Yaklaşık kırk beş dakika pişiriyorum arkadaşlar bu şekilde. Biberlerim pişti. Ara ara kontrol edersiniz. Biberlerinizin cinsine göre biraz uzun veya kısa olabilir. Kaşığımla kontrol ediyorum. Eğer biberim piştiyse ocaktan alıyorum. İç malzemesi bu şekilde pişiyor. Bakın kepçeyle hafif şöyle dokundum muydu zaten e, hemen kesiliyor.
Şöyle bir servis tabağı aldım. Ee, dolmalarımı tabağıma koyuyorum. Sizlere de sunumunu göstermek istiyorum. Ben yoğurtlu yapıyorum. Dilerseniz sade yapabilirsiniz. Dilerseniz e, bu şekilde yoğurtlu yapabilirsiniz. Ben sarımsaklı yoğurt döküyorum. Ee, kırmızı biberli sos hazırladım. Sosumu da şöyle üzerine döktükten sonra bu şekilde servis yapıyorum. Sizlere içinin e, pirinçlerini de göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle kaşığımla ikiye kesiyorum. Bakın hiç öyle hamurlaşma olmadı. Çok güzel de pişti. Herkesin beğendiği bu biber dolmamı sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hmm, muhteşem oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.